Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Spor bülteni ile karşınızdayız. Şimdi spor haberlerine geçiyoruz. 52 Orduspor kalan 4 maçı da kazanarak hedefine ulaşmayı planlıyor.
3. Lig 1. grupta zirve mücadelesi veren 52 Orduspor normal sezonda son 4 maçına çıkacak. Ligde 55 puanla 3. sırada bulunan temsilcimiz kalan 4 maçın ikisini evinde, ikisini de deplasmanda oynayacak. 52 Ordu Spor'da kulüp başkanı Şükrü Bodur ve teknik direktör Yavuz İncedal kalan maçlarda iyi sonuçlar alarak hedeflerini gerçekleştireceklerini söyledi.
Biz her maçımız bundan sonra 3 puan için çıkıyoruz. Yani bizim Karşıyaka ne yapıyor veya öbürü ne ediyor değil. Biz şu oyunumuzu oynayalım, yeter ki biz hedefimize ulaşmış oluruz. Hakikaten bugün çocukları da tebrik ediyorum. Çok iyi bir performans gösterdiler. Hocamın herhalde bugün isteklerin hepsini de yerine getirdiler. Biz Karşıyaka falan değil. Artık biz yol aldık, gidiyoruz. Sonu iyi olacak.
Tabii 4 haftalık maraton var. Bu maratonda gidebildiğimiz yere gitmek istiyoruz. Tabii ki bizim kazanmamız bazen yetmiyor. Çünkü üstteki takımların da kaybetmesi gerekiyor. Ama biz şuna inanıyoruz ki cami olarak futbolcu, taraftar, başkan ve yönetim ve teknik heyet olarak biz nerede ne olursa olsun final oynamak istiyoruz. Dilerim bunu gerçekleştiririz. Mücadeleye devam. Henüz nerede ne şekilde bitireceğimiz daha netleşmiş değil. 4 haftalık periyotu kendi lehimize çevirmek istiyoruz.
Orduspor 1967 31. haftada Kuşadası Spor'u konuk edecek. Mor Beyazlılar bu maçın hazırlıklarına 3 puan parolasıyla devam ediyor.
Hafta sonu deplasmanda Kırıkkale Büyük Anadolu Spor'u 2-0 yenerek moral bulan Orduspor 1967, 31. haftada Kuşadası Spor'u konuk edecek. Ligde şampiyonluk mücadelesi veren temsilcimiz evinde puan kaybetmek istemiyor. Bu sezon taraftarı önünde mağlubiyet almayan Mor Beyazlılar Kuşadası maçında 3 puandan başka bir şey düşünmüyor. Temsilcimiz bu sezon Ordu'da oynadığı 13 maçta 10 galibiyet 3 beraberlik aldı. 3. Lig 2. grupta 53 puanla 4. sırada bulunan Orduspor 1967 evinde kazanarak üst sıralarda yer alan takımların puan kaybını bekleyecek.
Temsilcimizin Kuşadası Spor'la oynayacağı mücadeleye cumartesi günü saat 15'te Yeni Ordu Stadyumu ev sahipliği yapacak. Aydın ekibi ise 3. Lig 2. grupta 46 puanla 5. sırada bulunuyor. Sezonun ilk yarısında Orduspor 1967 deplasmanda 2-1 yenilmişti.
Fatsa Belediyespor hafta sonu Bursa Yıldırım Spor'a konuk olacak. Sarı lacivertliler bu maçta hedefi 3 puan olarak belirledi.
Üçüncülük 3. grupta mücadele eden Fatsa Belediyespor 31. haftada oynayacağı Bursa Yıldırım Spor maçı hazırlıklarını sürdürüyor. 30. haftayı maç oynamadan hükmen galibiyetle tamamlayan Sarı Lacivertliler Bursa Yıldırım Spor maçında hedefini 3 puan olarak belirledi. Ligde 27 puanla 16. sırada bulunan temsilcimiz oynadığı 30 maçta 6 galibiyet, 9 beraberlik, 15 mağlubiyet aldı. Fatsa Belediyespor'un rakibi Bursa Yıldırım Spor'sa 3. Lig 3. grupta 39 puanla 9. sırada yer alıyor. Temsilcimiz sezonun ilk yarısında rakibini 2-1 mağlup edip hanesini 3 puan yazdırmıştı. Fatsa Belediyespor 3. Lig 3. grupta önceki haftalarda kümede kalmayı garantilemişti.
Gülyalı ilçesine yapılan futbol sahasının inşaatı 150 gün içinde tamamlanacak.
Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından yapımına başlanan Gülyalı Turnasuyu futbol sahasında inşaat tüm hızıyla devam ediyor. 250 seyirci kapasiteli, dörtlü soyunma odası ve FIFA standartlarında yapılacak saha 150 günde futbol severlere teslim edilecek. Ordu Gençlik ve Spor İl Müdürü Mustafa Genç, inşaatta incelemelerde bulunarak bilgiler verdi.
Gülyalı ilçemizdeyiz. Gülyalı ilçemizin Turnasuyu mahallesinde. İçinde bulunduğumuz alana inşallah FIFA standartlarında sentetik çim saha yapılıyor Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüz tarafından. İnşaatına başlandı. İnşallah 150 gün sonra bitmiş olacak. Gençlerimizin hizmetinde olacak. Bu muazzam eser Gülyalı ilçemiz için, yine yakınlığıyla Ordu, Altınordu ilçemiz için de son derece önemli. FIFA standartlarında bir saha olacak. Üzerinde bulunduğumuz alan sporcu soyunma odalarının olduğu alan. Yine bu alanda seyirci VC'leri, engelli VC'leri de ayrıca yer alıyor. Yine stadyumun sol tarafında 250 kişilik seyirci tribün içinde beton çalışması tamamlandı. Şu anda zemin iyileştirme çalışmaları tamamlanıyor. Şüphesiz ki tabii ki bu yatırımı Ordu ilimize veren Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na teşekkür ediyoruz.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş TV'den ayrılmayın.